Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde derleyici ve yorumlayıcı arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Ve ayrıca bunlar nedir, ne işe yarar? Bu konular hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, yazdığımız programları makine diline çevirirken makine dilinde elde edilen sonuçları bizim anladığımız biçime dönüştüren programlara biz çevirici, derleyici veya yorumlayıcı programlar diyoruz. Peki neden böyle bir tanım yaptık? Şimdi arkadaşlar, bilgisayarın anladığı dil ve insanların anlayabileceği dil farklıdır. Çünkü bilgisayarın anladığı dil 0 ve 1'dir. Fakat insanlar bu 0 ve 1'lerin kombinasyonlarıyla yapılan işlemleri anlaması oldukça zordur. Bu da işimizi zorlaştırır. Bu nedenle programlama dilleri sınıflandırılmış, yani basitlendirilmiş. Örneğin burada baktığımızda makine dilleri dediğimiz gibi 1 ve 0'dan oluşuyor. Daha sonra makine diline en yakın dil olan assembly dili, daha sonra orta seviye diller, sonra yüksek seviye diller ve çok yüksek seviye diller olaraktan sınıflandırmalar yapılmış. Şimdi burada gördüğümüz alttan yukarıya doğru çıktıkça insanların anlayabileceğini kolaylaştıracak şekilde basitleştirmiş olarak dilleri görüyoruz. Python'da yüksek seviyeli diller arasında yer alıyor arkadaşlar. O yüzden bizim için Python büyük bir avantaj sağlıyor. Zaten anlaması da kolay bir dil. Peki derleyici hakkında fikir sahibi olacak olursak. Derleyici nedir arkadaşlar? Bir de buna bakalım. Şimdi herhangi bir programlama dili ile yazılmış olan bir programı makine diline çevirme işlemini yapar. Aslında amaçlarından birisi budur. Örneğin mesela arkadaşlar Python programlama dilinde bir kod yazdık. Bir kaynak kodumuz var. Biz bunu istiyoruz ki makine diline, yani 0 ve 1'den olan dile dönüştürelim. Bu işlemi derleyicilerimiz aracılığıyla yapıyoruz. Ayrıca derleyicilerimizin diğer bir tanımı ise üst seviye bir dilden daha alt seviyeli bir dile tercüme olarak da kabul edilebilir arkadaşlar. Örneğin bu da mesela Python programlama dilinden Assembly programlama diline, işte Assembly makine dili gibi dillere çevirme işlemi yine bu mantıkla derleyicilerle yapılıyor. Evet arkadaşlar, derleyiciler bu kodu üretmesi sırasında üretilen kodun en verimli şekilde üretilmesi için, yani kod iyileştirilmesi, yani optimizasyon diyoruz biz buna, yapmaktadır. Yani hedef dildeki işte çalışma süresi ve hafıza ihtiyacı minimum, yani en aza indirilecek şekilde kodları üretmek derleyicilerin temel amacı içerisinde yer alıyor.
Aynı zamanda kaynak kodda, yani source code dediğimiz, bundan daha önce de bahsetmiştik. Bulunan hataların yakalanması ve bu hataların da işte programcıya bildirilmesinde görev yapıyor derleyicilerimiz. Yani kısacası hata algılamada görev yapıyor arkadaşlar. Şimdi interpreter'lardan bahsedelim. Aslında benzer işlevler var ama çalışma prensiplerinde farklılıklar var genel olarak. Şimdi interpreter'lar yorumlayıcı olarak geçiyor arkadaşlar. Kodu satır satır veya bu da blok blok halinde çalıştırıp sırası gelmeyen satırlara hiç girmeden hataları buluyor. Yani blok blok çalıştırabiliyoruz, satır satır çalıştırabiliyoruz. Hatayı algılama işlemini yine compiler'da olduğu gibi bu da yapıyor. Ama çalışma prensibi farklı. Biraz sonra yine daha fazla bilgiyle size bunların farkından bahsedeceğim. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bunda da kodu iyileştirme işte temel amaçların arasında yer alıyor. Burada mesela görselimize baktığımızda işte source code, ikisinde de kaynak kodumuz var. Compiler ediliyor, derleniyor, makine koduna yani 0 ve 1'e dönüştürülüyor. Output veriliyor. Interpreter'larda da source kodumuz var. Yorumlanıyor ve output çıkıyor. Peki farklarından birazcık daha bahsedersek arkadaşlar. Yorumlayıcı da kodun okunması ve çevrilmesi ya biraz zaman alan bir işlem. Bu da dolayısıyla bir yavaşlık sağlıyor bize. Çünkü satır satır veya blok blok gittiğimizden dolayı bir yavaşlık söz konusu oluyor arkadaşlar. Fakat derleyicilerde ise bu işlem böyle değil. Ne yapıyor? Direkt bütün programımızı çalıştırıyor, hataları tespit ediyor ve bittikten sonra bize hataları diyor, işte şu şu yerde şu hatalar var diyor. Ama interpreter'larda, yani yorumlayıcılarımızda ise kodumuz çalışırken bir yerde hataya takıldığını varsayalım. Kod bir yerde hataya takılınca bu noktadan ilerleyemiyor. Buradaki hatayı çözmemiz gerek. Yani bu hatayı çözersek ilerleriz. Ki bu hatayı çözdüğümüzü varsayalım. Bu hatayı çözmüş olsak bile bir sonraki hatanın olduğu yere kadar ilerleyebiliyor. Aynı işlemler tekrardan gerçekleştiriliyor. Yani burada bu hatanın çözülmesi gerek. Ve şöyle bir şey de var. Hata çözülürse arkadaşlar kod tekrar baştan çalıştırılıyor. Tabi işte yavaşlık bunların temel sebebi olmuş oluyor arkadaşlar. Genel anlamda bu şekilde ifade edebiliriz. Prensipler bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mesela şuna bakalım. Bazı programlama dilleri ise gelişmiş bir yapısından dolayı hem bu compiler hem de interpreter yapısını bünyesinde barındırabiliyor. Mesela burada sadece compiler içerenler Pascal, C, C++ gibi diller. Interpreter içerenler işte PHP, QBasic gibi. Ama hem compiler hem de interpreter yapısını bünyesinde barındıran Programlama dilleri de mesela Python, C Sharp, Java gibi programlama dilleridir. Bu konuyu daha fazla bilgiyle internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar, merak ederseniz. Ben burada temel olaraktan size özünü vermeye çalıştım. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Kolay gelsin.